Sevgili izleyenler, şu anda Yükselen Yapı Demir Döküm Bayi'deyiz. Bayi sahibi Mehmet İşleyen yanımızda. Sizi tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ben Mehmet İşleyen, Ceyhan doğumluyum. Yaklaşık 10 yıldır bu sektördeyim. Klima ve kombi üzerine demir döküm bayiliğimiz var.
10 yıldır bu sektörde olduğunuzu dile getirdiniz. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim sektörümüz ısıtma ve soğutma üzerine. Yazın klima işlerimiz oluyor genellikle. Kışın tesisat işlerimiz oluyor. Sektörümüz biraz zor bir sektör, hizmet sektörü olduğu için. Ama işimizde başarılıyız. Bir markamız var. Demir Döküm ana bayisiyiz Ceyhan'da. Markamıza güveniyoruz. Ürünlerimize güveniyoruz. Ürünlerimiz hep birinci sınıftır. Dünya genelinde isim yapmış bir markayız.
Vatandaşlar sizi neden tercih etmeli Mehmet Bey?
Hızlı hizmet verebiliyoruz, kaliteli hizmet verebiliyoruz. Ürünlerimize gerçekten güveniyoruz. Klimamız demir döküm olarak veya kombi olarak demir döküm markası bir dünya markası dediğim gibi. Biz arıza ve hizmet olarak hızlı bir hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizi memnun edebiliyoruz. Bu konuyla alakalı Demir Döküm bize Türkiye genelinde ikincilik ödülü vermiştir. Müşteri memnuniyeti ödülü aldık. Yaklaşık 5 yıldır bu ödülü biz alıyoruz Demir Döküm'den. Ceyhan'da müşterilerimiz bizi bilirler ve tanırlar. Kimseyi mağdur etmeyiz. Fiyatlarımız da gayet uygundur. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Bu şekilde bizi tercih edebilirler.
Yasuba Grup olarak 2014 yılında ticari hayatımıza başladık.
Mehmet Kılıç olarak 1975 doğumluyum. Bingöl doğumluyum. 45 yıldır Ceyhan'da yaşıyorum. Ceyhan'ın bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Bütün iş hayatımı Ceyhan'da yapmak istiyorum. Bundan önce ve bundan sonrakileri de. Şu an bünyemizde 70 tane iş arkadaşımızla beraber çalışıyoruz. 4 tane şirketimiz var. Bunların ana şirketimiz hizmet sektöründe faaliyet gösteriyor. 51 tane şehirde yeni mağazacılık market zincirinin hem temizliğini hem de temizlik malzemesi tedarikçi firmasıyız. Türkiye'nin farklı 14 bölgesinde depolarımız, araçlarımız ve çalışanlarımız mevcuttur. Mobil ekip olarak faaliyet göstermekteyiz. Aynı zamanda iç mimarlıkla ilgili bir inşaat firmamız var. Market zinciri ve iş yerlerinin iç dekorasyon işlerini yapmaktayız. Ceyhan'da bu oluşumu başlattığımızda insanlar bize neden Ceyhan diye sordular. Artık teknoloji çağında yaşadığımızı söyledik. Artık dünyanın çok küçük olduğunu bilincinde olan insanlar olduğumuzu söyledik. Ve biz Ceyhan'da bu başarıyı elde ettiğimiz için ayrı bir gurur duyuyoruz. Çünkü Ceyhan bizi biz yapan, tüm değerleri bize veren şehrimiz ve bizim memleketimiz. İlkokulumuz, ortaokulumuz, lisemiz Ceyhan. Tek sevdamız Ceyhan. Bugün Ceyhan'da bu oluşumu başarmış olmanın kıvancını yaşıyorum her şeyden önce. Ve 70 arkadaşla büyük bir aile kurmanın gururunu yaşıyorum ve bunların aşağı yukarı 17 tanesi Ceyhan'da ikamet etmektedir. Daha sonraki hedeflerimizde bu sayının yükselmesini İslam konusunda daha yüzleri, hatta yüzlerin çok üstünde insanlarla iş arkadaşlığı yapmak hedefini koyduk kendimize. Yasuba'nın anlamı şu, 4 çocuk babasıyım. Çocuklarımın ilk harfini oluşturuyor. Evliyim, güzel bir hayatım var. Benim şunu önereceğim tüm gençlere. Hayal edin ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Efendim iyi akşamlar. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteni ile karşınızdayız. Ben Hatice Nur Yılmaz. Seyhan Belediye Meclisi toplantısında yaşanan tartışmalar üzerine kürsüye çıkan Milliyetçi Hareket Partili Meclis Üyesi Şeyhmus Uçar, Belediye Başkanı Oya Tekin'e hedef alan açıklamalarda bulundu. Uçar, Tekin'i ülkü ocakları ile tehdit etti.
Ben burada Milliyetçi Hareket Partisi'ni temsil ediyorum. Bilirsiniz bunu. Konuşmalarında siz dikkat edeceksiniz. Tahammül sınırlarınızı aşmayın. Biz buraya da o zaman ocaklarımızı, ülkü ocaklarındaki arkadaşlarımızı misafir edersek Seyhan Belediyesi'nin gelecek yerimiz kalmaz.
Ne demek ülkü ocaklarını getirirsen? Kim kimi getirdi de sen getiriyorsun? Burası Ringo'nun ahırı mı? Ülkü ocaklarında bu ülkede yaşayan bizim gençlerimiz, Cumhuriyet Halk Partili gençler de bizim gençlerimiz, AKP'li gençler de bizim gençlerimiz. Ne yapmaya çalışıyorsun? Biz burada konuşuyoruz. Konuşuyoruz. Ne demek birini getirmek? Nereden çıkarabiliyorsun o yorumu? Hepimizin ailesi o gençler ve bunları kullanıyorsunuz burada. Olacak şey mi? Konuşmaya bakın. Olur mu böyle bir şey? Ne yapıyorsunuz? Aklınızı mı yitirdiniz? Birlikteyiz diyoruz. Seyhan'ı birlikte yöneteceğiz diyoruz. Bana ne diyorsun sen?
Bugün hayır bakma.
Konuşmayın artık. Yeter.
Bağımlılıkla Mücadele İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Vali Yavuz Selim Köşger'in başkanlığında valilik toplantı salonunda yapıldı. Bağımlılıkla mücadele faaliyetlerini etkin bir şekilde yürütmek, bu mücadelede paydaşlar arasında sağlıklı bir işbirliği ve koordinasyon sağlamak üzere gerçekleştirilen toplantıda yapılan faaliyetler sunumlar eşliğinde değerlendirildi. Toplantının devamında kısa bir açıklama yapan Vali Köşger, bağımlılık sorununun memleketin hayati bir meselesi olduğuna dikkat çekerek bağımlılığın her türlüsünün sadece bireyi değil toplumun tümünü tehdit eden bir sorun olduğunu vurguladı. Bağımlılıkla mücadelenin etkin bir şekilde yürütülmesi için birçok farklı aktörün koordineli bir şekilde çalışması gerektiğini dile getiren Vali Köşger, bu bağlamda toplantımız stratejik işbirliği ve etkili bir mücadele planı oluşturma açısından büyük bir öneme sahiptir ifadelerini kullandı.
Tam Adana televizyonlarında ekranlara gelen Emsal Abla'nın hazırlayıp sunduğu Vatandaş Konuşuyor programında bu hafta Başkan Kadir Aydar'ın Ceyhan'a katkı sunduğunu düşünüyor musunuz sorusu yöneltildi. 31 Mart seçimlerinden sonra Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar şehirdeki yol ve çöp sorunlarına büyük önem verdiğini ve bu sorunlarla ilgili kapsamlı çalışmalar yürüteceğini duyurdu. Aydar göreve geldikten sonra şehirdeki altyapı eksikliklerinin ve çevre sorunlarının çözümüne yönelik bir dizi adım attı. Vatandaşlar özellikle yol bakım ve onarım çalışmalarında hızla hareket eden Aydar'ın Ceyhan'ın ana arterleri ve mahalle yollarında iyileştirmeler gerçekleştirdiğini ve bu kapsamda bozulan yol düzeylerinin onarılması, asfalt yenileme ve yeni yol yapımı projeleri başlattığını ve şehirdeki ulaşım ağının daha verimli hale getirilmesi ve trafik sorunlarının azaltılması hedeflendiğini dile getirdiler. Ceyhan Belediyesi kırsal mahallelerde sosyal ve kültürel etkinliklerin arttırılması amacıyla Köyümüzde Şenlik Var adlı köy şenlikleri düzenlemeye başlıyor. Ceyhan Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından organize edilen ilk etkinlik bugün Doruk Mahallesi'nde gerçekleştirilecek. Bu şenlikler haftada 3 farklı köyde düzenlenerek kırsal mahallelerdeki vatandaşlara ulaşacak. Şenlik kapsamında mahalle sakinlerine çeşitli ikramlar sunulacak ve açık hava sinema gösterimi düzenlenecek. Bu etkinlikler köy halkının bir araya gelerek sosyal bağlarını güçlendirmesi ve keyifli vakit geçirmesi amacıyla planlanıyor. Adana'nın Kozan ilçesinde saat 5.32'de 4.6 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada depremin büyüklüğünün 4.6 derinliğinde ise 7 kilometre olduğu bildirildi. Öte yandan depremi hisseden vatandaşlar kendilerini sokağa atıp korktuklarını söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Ayhan Barut, gece yarısı çıkarılan ve ayçiçeği üreticisine darbe vuran kararname çiftçilerimiz ve ayçiçeği üreticilerimiz için adeta bir ölüm fermanıdır diyerek sert tepki gösterdi. Konuyu gündeme taşıyan Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Ayhan Barut, 5 Ağustos tarihinde bir gece yarısı yine bir kararname yayınlandı. Bu kararname çiftçilerimiz ve ayçiçeği üreticilerimiz için adeta bir ölüm fermanıdır. Bu kararnamenin içerisinde ayçiçeğinin ithalatına ve gümrük vergisine dayalı bazı ifadeler içermekte diyerek konuya dikkat çekti. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Sevgili izleyenler, şu anda yükselen yapı Demir Döküm Bayi'deyiz. Bayi sahibi Mehmet İşleyen yanımızda. Sizi tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ben Mehmet İşleyen, Ceyhan doğumluyum. Yaklaşık 10 yıldır bu sektördeyim. Klima ve kombi üzerine demir döküm bayiliğimiz var.
10 yıldır bu sektörde olduğunuzu dile getirdiniz. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim sektörümüz ısıtma ve soğutma üzerine. Yazın klima işlerimiz oluyor genellikle. Kışın tesisat işlerimiz oluyor. Sektörümüz biraz zor bir sektör, hizmet sektörü olduğu için. Ama işimizde başarılıyız. Bir markamız var. Demir Döküm ana bayisiyiz Ceyhan'da. Markamıza güveniyoruz. Ürünlerimize güveniyoruz. Ürünlerimiz hep birinci sınıftır. Dünya genelinde isim yapmış bir markayız.
Vatandaşlar sizi neden tercih etmeli Mehmet Bey?
Hızlı hizmet verebiliyoruz, kaliteli hizmet verebiliyoruz. Ürünlerimize gerçekten güveniyoruz. Klimamız demir döküm olarak veya kombi olarak demir döküm markası bir dünya markası dediğim gibi. Biz arıza ve hizmet olarak hızlı bir hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizi memnun edebiliyoruz. Bu konuyla alakalı Demir Döküm bize Türkiye genelinde ikincilik ödülü vermiştir. Müşteri memnuniyeti ödülü aldık. Yaklaşık 5 yıldır bu ödülü biz alıyoruz Demir Döküm'den. Ceyhan'da müşterilerimiz bizi bilirler ve tanırlar. Kimseyi mağdur etmeyiz. Fiyatlarımız da gayet uygundur. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Bu şekilde bizi tercih edebilirler.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.